Merhaba velilerim. Bugün e, Yeni Ders Bitkilerin Evreni adlı eTwinning projemizin veli değerlendirme toplantısını yapıyoruz sizlerle birlikte. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. üç aylık süren bir projemizin sonuna doğru yaklaşmaktayız. Artık e, otuz bir Mayıs itibariyle projemizi sonlandıracağız. Öncelikle ben e, projemizde özellikle pandemi sürecinde birçoğunu, projemizin birçoğunu evden evden yürütmek zorunda kaldık, durumunda kaldık. E, sizlerin desteği ve e, yardımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu yapılan etkinliklerin atımı, öğrencilere yol göstermeniz açısından bunları işte Twinning Space'e girip e, oradan yorumlar yapmanız, beğeniler yapmanız, e, sosyal medyada yaygınlaştırmada veya etkinliklerin yapımında e, bize yardım ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Büyüklerimizin, büyüklerimiz vardı, onlardan yardım aldık. E, dijital kitabımızı yaparken sizin e, köyde yaşadığınız için bizden daha iyi biliyorsunuz e, bu bitkileri. Bize yol gösterdiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. E, bugün e, burada toplanma amacımız projemizi biraz değerlendirmek, sizin açınızdan bakmak projemize. E, projemiz size neler kattı? Daha önce eTwinning e, adında bir platformu duymuş muydunuz? Öğrencilere veya sizin e, size bir şey kattığını düşünüyor musunuz? Teknolojik olarak, eğitim olarak, sosyal olarak. E, kısaca düşüncelerinizi almak istiyorum, değerlendirmelerinizi almak istiyorum. E, başlamak isteyen var mı? Başlamak isteyen kısaca. Evet, evet Zinet Hanım. E, evet. Buyurun.
Ben Twinning'i ilk defa bu sene e, sizinle öğrendim Gamze Hanım. Yalan yok, sizin de belirttiğiniz gibi gerçekten köyde yaşadığımız için bazen zorlanıyoruz. Ee, ama gerçekten eğlenceli ve çok güzel geçti yani bizim açımızdan. Ama zaman zaman yalan yok, zorlandığımız oldu.
Evet, evet zorlandı uzaktan. Genelde çünkü etkinliklerimizi beraber yapacaktık. Ben e, birazcık tabii ki zorladı, alan çalışması yapacaktık. Biraz daha uzaktana çevirdi. Teşekkür ederim.
Ama eğlenceli olduğu kadar da gerçekten çok şeydi yani, güzel geçti gerçekten. Bizim için de değişiklik oldu. Ben de çok teşekkür ederim. İlginize, alakanıza, sizin de çok destekleriniz, yönlendirmeleriniz oldu.
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Evet, e, Arzu Hanım.
Köyde olmamız e, bu yüzden avantajlı ol- oldu.
Ha.
E, bazı şeyler köyde e, olduğu için e, bunlar yapmakta zorluk çık- çıkmadı yani.
Evet, ekonomik oldu birazcık aslında.
Evet.
Ürünümüz her zaman elimizdeydi. Peki teknolojik olarak bir
Yani köyde olduğu köyde olmamızın faydaları yani köyde e,
teknolojik olarak bir katkınız olduğunu düşünüyor musunuz? <laughs>
Sorunuzu anlayamadık Gamze Hanım.
Teknolojik olarak e, baştaki e, velimle sondaki velim arasında bir fark oldu mu sizce? Uygulamalar kullandık, birçok web iki aracı kullandık. Bunu hissediyor musunuz?
Ee, şu an ne cevap vereceğimi anlayamadım da o yüzden şu an.
Yani teknolojik araçları kullandık, birçok uygulama kullandık.
<laughs>
İşte Caterpillar kullandık mesela, ö, ö, öykü şey yapmıştı, kare iş yapmıştı mesela.
Evet.
Onları uygularken daha önce böyle bir uygulamayı görmemiştik ama
Yani normalde telefondan çok e, vallahi gerçekten çok mücadele ettik. E, internetten giremedik, telefondan giremedik, bilgisayardan denedik.
evet.
E, ama yani zorlandık ama sonuçta başardık. Güzel bir e, etkinlik oldu. Ondan sonra çocuklarımızın geleceği için güzel bir etkinlik oldu aslında. E, benden önceki Uğurcan'ın zamanında, mesela oğlumun zamanında böyle şeyler görmedik, yapmadık ama yorucu oldu. Zinet Hanım'ın dediği gibi yorucu oldu ama çok güzel bir etkinlik oldu bence.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, Arzu Hanım, siz?
Teşekkürler. Aslında e, bu eTwinning'in gerçekten çocuklar için bayağı bir etkili oldu. Niye diyeceksiniz? E, bu e, Milli Eğitim Bakanlığı e, diğer çocuklarımız için böyle bir etkinlik yoktu. Yani Öykü, Öykü'nün annesinin dediği gibi diğer çocuklarda böyle bir etkinlik çocuklarımızı alıp dışarıda ya da bir böyle çalı bir şey toplayıp da hani çiçek çizdirip de doğada bir resim çizdirdiğimi ben hatırlamıyorum. Yani bu Twinning'in çok güzel bir etkili oldu çocuklar için. Yani ileride inanıyorum ki çocuklar için hani bu kök zaten biyoloji konumuza giriyor bu konular. Hani çocuklar için bu hatırlatıcı bir e, bilgi olacağına inanıyorum. Çok teşekkürler katıldığınız için.
E, e, mesela bazı e, Gamze Hanım, bazı öğrenciler mesela şehirde yaşıyorlar.
Sizi de kat.
Hani biz çocuklarımızı her zaman acıyoruz. Hani işte bazı etkinliklerden uzak kalıyorlar. İşte e, köyde olduğumuz için bir tek bir takım şeylerden e, eksik kalıyoruz diye ama yani şu anda e, gerçekten e, güzel bir şey oldu. Bundan önce, bundan sonra da çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Yani dört yıl beraberiz. <laughs> O yüzden inşallah.
Umarım, umarım. Benim amacım da zaten öğrencilerimizi e, şehir merkezindeki öğrencilerden, onların, yani müzeye gitmediler evet.
Olsa bile yine güzel yani.
Ama gitsin, benim öğrencilerim sanaldan gitsin. Bir şekilde öğrenecekler, bir şekilde gidecekler.
Evet.
Öğrenme ortamlarımızı çeşitlendireceğiz. eTwinning'de bunun için güzel bir ortam. Size kitabımızı da göstereceğim vakit kalırsa. Kitabımız çok güzel oldu. Çocukların e, kitapları. E, Ayşe Hanım, sizden alalım.
Evet.
Ee, ben de şöyle demek istiyorum. Ee, bu etkinliği yaptığınızda bir an, e, çocukluğuma gittim. Daha önceden biz iş eğitimi dersinde çimlendirme çok yapıyorduk.
Hı hı.
Mesela çorapların içine toprak doldurup çimlendirmeyi mesela yüz şekilleri çok aşırı derecede bizim dönemimizde vardı. Daha hoşuma gitti. Çocuklarım da mesela aynı dönemi yaşadı. Güzel yani, güzel bir başarı. Resim çizmeyi biz giderdik, yeşilliğin içinde otururduk, resim ağaca bakıp resimleri çizerdik. Aynı dönemi çocuğumda yaşadım mesela. Çocukluk dönemi.
Ne mutlu.
Güzel. Evet, çok güzel geçti mesela. Çocuklara evde bile ben mesela etkinlik çok yaptırıyorum bahçede. Yani güzel, böyle doğal şeylerle uğraşmalar zaten en güzel şey.
Evet, birazcık farkındalık oldu.
Vallahi ben
Teşekkür ederim.
evet, evet çocuklar farkına varıyor belli bir şeylerin.
Evet.
Yani doğanın önemini daha çok anlıyorlar aslında. Yeşilli, doğanın böyle mücadele verip de böyle bir yeşilliğin önemini, kıymet bilmeleri daha güzel. Mesela zarar vermeden aslında güzel baş.
Evet. Evet.
Tebrik ediyorum bu arada sizi.
İyi oldu bizim için. Ee, şöyle bir şey de e, bir Eymen, Eymen'in annesini de alalım. Nebahat Hanım.
Yani e, bu etkinliği e, oğlum e, güzel bir şekilde yapmasında e, çok mutlu oldum. Yani ba- e, farklı şeylerin e, farklı şeylerde e, elinde emeği geçtiği için hani çok e, mutlu oldum yani e, bütün her şeyi yerine getirebilmesi için. Yani köyde olduğumuz için e, bir nevi biz için de kolaylık oldu. Yani gidip çayda toplayabildiler. E, fındığın yaprağını da görüyorlar. Çay ne olduğunu, fındığın ne olduğunu her şeyi biliyorlar yani.
Evet, o yüzden zaten projemizin, e, projemizi kurarken e, en çok dikkat ettiğim şey ekonomik olması, direkt görebilmemiz, gerçek nesneyi direkt görebilmemizdi.
Yani doğada e,
O yüzden hani ekonomik olduğunu da düşünüyorum.
evet,
Hem zaman olarak bize e, kısıtlamadı hem de ürün olarak. E, başka siz...
yani gidip her şeyi çabucak bulabilir, bulabildiler yani her şeyi yapabildiler zamanında.
Evet. E, bir de ben e, öğrencilerimde en çok e, fark ettiğim şey şu oldu. E, öğrenci değerlendirme toplantımızda e, sekiz ortak vardı. E, işte Çankırı, e, Iğdır, Edirne, Tekirdağ, Hopa, birçok ilden altmış yetmiş öğrenci içinde benim öğrencilerimin özgüvenli bir şekilde öyle utanmadan o kadar insanın içerisinde, o kadar öğrencinin içerisinde konuşması, e, dedim ki tamam, bu proje en az, en azından hiçbir şey olmasa bile, e, bir kazanım olmasa bile ki oldu. Böyle bir kazanıma sahip olduk. Utanmadan, sıkılmadan, güvenli bir şekilde dertlerini güzel bir Türkçeyle anlattılar.
Ee, çok da güzel cümleler kurdular. Böyle yarım yamalak da değil, gayet güzel cümleler kurarak kendilerini ifade ettiler. Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten sahneye çıkmakla aynı değer. Yani şurada bir konuşmaya hazırlanmak. O yüzden ben de öğrencilerime birçok şey kattığımı istiyorum. İlerleyen zamanlarda beraber devam edersek daha da kolay olacak. Çünkü daha iyi öğrendiler. TwinSpace artık kolay, yorum yapabiliyorlar, okuma yazmaları var. Yeri gelecek Canva'dan e, afiş yapacaklar. Bu Story Jumper'da kitabı ben ekledim. Onlar etkinlik yaptı, ben ekledim yaşları itibariyle. Yeri gelecek benim öğrencim defterine yazacağına Story Jumper üzerinden yazacak ve yayınlayacak. O yüzden ben de öncelikle e, size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bu projemiz üç aylık bir projeydi ve süresi vardı. Nisan, Mayıs, e, Mart yapılacak etkinliklerimiz vardı. E, her şeyi bana zamanında attığınız için etkinlikleri ben size çok teşekkür ediyorum. Siz zamanında attığınız için ben de her şeyi zamanında yaptım. Ben de ya çok yabancıydım, hiç bilmediğim, video yapmayı bilmiyordum, afiş tasarlamak. Ben ilk videomla son videom arasında dağlar kadar fark var. Daha hızlandım, teknoloji okuryazarlığım arttı. Öğrencilerim için bulabileceğim teknolojik e, araçlar, uygulamalar arttı. Dördüncü sınıf oldukları zaman daha fazla uygulamalarla karşılarına çıkabileceğim. Bu da beni mutlu ediyor. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum e, destekleriniz için. E, projemiz artık e, kalite etiketi için e, başvurulara baş, başlayacağız. Katılım sertifikalarını yolladım öğrencilerime. Tebrik ediyorum onları da. E, bunun dışında benim söyleyecek bir şeyim yok. Bugünlük e, toplantımız bu kadar. Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kaydımı kapatıyorum.
Biz de çok